Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Sevmiyorum. Bunu
Bugün sizlerle birlikte Kitty Smash 2 oynayacağız. Kitty Smash, bir dakika ben size mi bakıyorum?
Bunu sevmiyorum. Bunu seviyorum.
Evet, Kitty Smash 1 vardı. Onu beğenmedim.
Bilmiyorum.
Bu büyük olduğu için.
Seviyorum.
Tamam, Kitty Smash yok, bir dakika.
Bunu seviyorum.
Onda çok bölüm vardı ama bu bölüm daha iyi. Hem 3'de 12 2'de olduğu için ben 2'de oyunları sevmiyorum. Ve 3'te oyunları seviyorum. Ve diğer oyunlar. Ondan 3D'sini yükledim. Şimdi 3D'sini oynayacağız. Kitty Smash 2 yani. 3 boyutlu. Yani 3D. Tut. Yok. Tut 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 tut. Neyse tamam. Şu ekranı kapatsam iyi olacak. Tamam oldu. Sadece kendimi göstermek için yaptım. Tuvaletteki adamların dünyada felaket yaşandığında haberi olmayacak. Olacak tabii ki. Öldüklerinin haberi yok. Oha lan, bu batıyor. Evet. Ambulans sesleri geliyor. Bazı kişiler ölüyor. Bugün şehri mahvedeceğiz. Bu ne oğlum? Plop. Ha, bu oyun yapımcısı diğer oyunların gösteriyor burada. Ama göstermeye zamanı yok. Dünya felaketi yaşanıyor. Evet, gördüğünüz gibi bina yok olacak. Oldu hatta. Tek vuruşta yok oldu. Evet. Meteor çarpıyor. Bunu bir gün biz de yaşayacağız. Bak. Şu motor ananı sat. Şu Lamborghini süreyim dedim, vurdum ya. Arabalar da var ha. Bu ne? Hangi marka? Markası belli olmayan bir araba. Tut tut tut, drift. Drift zamanı baba pro. Drift. Drift de atabiliyoruz bu arada. Allah, oha, arabayı fiziği kazada da var. Kaza var ha oyunda, kaza yapabiliyoruz arabayla. Hayır, hayır. Hayır, deprem olur. Deprem olur. Onu satayım. Araba bir şey. Deprem olur benim etkimden. Şimdi şu adam şuraya çarptı. Ve dünyada gıcırtı oldu ve deprem oldu.
Deprem olmuş. Deprem felaketi yapıyorum. Biz de böyle oldu. Biz de böyle olduk. Hatırlıyorsunuz herhalde 6.1 büyüklüğünde deprem olmuş. Ve o gün her bina yıkılmıştı. Bir challenge yapacağım aga. Şu deprem dursun. Durdu mu? Evet. Bu tankı aldım. Bir dakika. Şu tankı koydum şuraya. Ve böyle patlatacağım. Ay şuraya tıklayacağız. Karıştırdım. Sizce 3D'si mi daha iyi yoksa 2D'si mi? Yani City Smash 1 mi daha iyi yoksa City Smash 2 mi? Bu arada zor kopuyor ya. Bu bina herhalde güçlü biraz. Ne birazı? Çok güçlü. Ben de yanına giderim. Artık kırıl, bizi rezil etme bina. Aha. Allah kahretsin, üstümden yıkıldı. Tamam. Şu binayı şu an yere oturtturdum. Aa, daha oturtmamışım. Şuraya sıkak şunu. Otursun artık şu velet. Oğlum bina hala düşmüyor lan. Ben de oraya girerim bakalım. Uuu, felaket yaşatıyorum dünyaya. Evet, şu tank modundan çıkalım. Oha lan, tankı patlattık. Dünya felaket yaşıyor şu an. Ama Bugatti yok. Oğlum hayır, istemiyorum. Kapat şunu. Bu yok, bu Bugatti. Bu markasını bilmediğim bir araba. Bu da Bugatti ama mavi. Lamborghini arıyoruz aga. Lamborghini bulacağız. Bu da Bugatti. Oğlum ben Lamborghini süreceğim bu oyunda. Arda arda bütün arabalar patlamış benim yüzümden. Aa, polis polis polis.
Oha. Hayır, kaza yapacağım. Oha. Oha. Şu anda şey koyacağım arkadaşlar şuraya. Bu var ya, neredeyse binayı bile yok edecek kadar güçlü bir şey. Olmadı, şuraya koyacağım. Aha bak bak. Binayı yok ediyor, bunlardan koyacağım. 10 polis arabasından ne oluyor lan? Tamam, şundan bir tane şuna koyuyor, bak ne oluyor. Bak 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 bak, görüyor musun? Bina yok oldu. Olacak neredeyse, oldu hatta. Bitti yani, bina çöktü artık. Yok. Tam ortasına. Üstünü mahvetti. Altına da koyacağım. Her yer yok oluyor. Oha, şu anda arkadaşlar dünya felaket yaşıyor. Bir dakika lan, ben bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim, bir dakika. Şunu şuraya koyacağım, sonra motoru koyacağım. Görmüyor musunuz? Çok değişik görünüyor. Görüyor musunuz yeri? Evet. Her yeri felaket yaptım. Ve bir kıyamet bombası geldi. Nerede resmen bütün şehirler gitti abi. Bu da gidiyor. Kastığı için özür dilerim. Neyse, Bugatti'yi de sürelim. Ay, Allah kahretsin. Ben o modu açık bırakmışım ya. Şu binayı yok edeceğim sinirimden. Bak. Her yer neredeyse yok oldu aga. Bütün binaları patlattım neredeyse. Evet. Şu bölüme geçeceğiz. Park.
Let's burn this city down.
Merhaba reklamcım. Allah senin belanı versin. Sana bir şey sunuyorum. Allah belanı versin, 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 versin. Tamam. Bu sefer fırtına olacak.
Bu arada arkadaşlar, bir kere fırtına yaşadık. Bir fırtına çarptı. Annem uyanmıştı. Felaket yeniden başlıyor. Bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin zombi olmalı. Oha. Oha. Aga şehri ikiye böldü. Allah çarpsın ikiye böldü. Ama bak ikiye böldü. Şunu da ikiye böleceğim. Tam ortadan vur. Böyle ikiye böldü. Şehrin yarısı yok. Şöyle yapacağım. İkiye böleceğim. Bunu da tam ikiye bölelim. Aga. Vallahi şehirde hatta dünyada felaket yaşanıyor. Bu sefer şunlardan atacağım. Bir dakika aga, şunu patlatayım. Satayım, ödüm koptu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Oha. Anasını satayım. Ne oluyor? Müzikten şarkı mı çaldı? Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bir şey oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Herhalde bunu bitirdik diye bilmiyorum. Ölün helikopterler, geberin. Bütün şehri mahvettik. Bütün şehri mahveden. Yeah. Yeah, oh yeah. Her yer çok felaketli. Hortum da koyalım böyle. Oh oh oh. En felaketi geldi. Yanardağ.
Vallahi bu yemin ederim oyundan geliyor. Arkadaşlar. Evet, videoyu bitirdim. Her yer mahvettik resmen. Resmen oyuna felaketi yaşattık. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde Bugatti sürürüm. Ay, Lamborghini bulurum sürürüm. Evet, görüşürüz.